Arkadaşlar selam. Bugün yine 3-3 low haritasındaki boss'u içinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi evet, ile. En son gelen ödülü göstermek istiyorum. EXXE klan olarak bastık buraya. Evet, bunun taktiği de arkadaşlar işte 3 tane bırakıyorsunuz. Sonra içinden geçiyorsunuz. Şöyle durayım. Evet, gördüğünüz gibi. Bir öldürebilsek ödülü göstereceğim, öldüremiyorum. Evet arkadaşlar bakın şu arkadaş var, bu arkadaş var, bu arkadaş var. Bu ikinci yapışımız. Birinciyi yapmıştım. İkinciyi daha detaylı nasıl öldürüldüğünü göstermek için atıyorum. Turuncu yapısı bir. Bir, iki, bir daha turuncu. Oh, ölüyor. Evet. Şimdi ödül zamanı. Evet. Hadi öl artık. Hadi sen de ünlü oldun. Hele ben daha çok çıkıyorsun. Kaç ürüdüm?
Baba.
Evet, ürüdüm. 2000 verdi la.
Çok kalabalık.
Geçen 4000 vermişti. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir başarım aldım ben.
Hoşça kalın.